Evet, geldik on birinci sorumuza. Earth, toprak demek biliyorsunuz. Toprak solucanları genellikle çok faydalıdır. Beneficial, benefit, fayda. Niye hocam? Çünkü onların tunneling dediği tünel kazmaları. Hocam solucan hani böyle fareler falan yapar ya, toprağı kazar, hava almasını sağlar, onu anlatıyor. Bunların toprağı kazmaları ve feedingleri, yani beslenmeleri yardım eder. Neye? Toprağın nokta nokta olmasına. Hocam toprağı ne yapar zaten bunlar? Toprağı zenginleştirir. Zenginleşmek, enrich. Ve aynı zamanda daha iyi bitkinin büyümesini sağlar. Promosyon demek bu normal şartlarda. Aynı zamanda terfi etmek, teşvik etmek demek. Burada ise ne diyelim? Bitkinin daha da iyi, daha güzel büyümesini sağlar, onu teşvik eder demiş. Evet, withdraw var mı hocam? Bakalım withdraw'a. Withdraw, geri çekilmek. Neyin geri çekilmesi? Ordunun, askerin, paranın, saçın hocam. Hemen ekleyin lütfen. Recede. Benim saçlarım receding. Geriye gidiyor, dökülüyor derken mutlaka kullanılır. Retreat öğrenin hocam. Ordunun geri çekilmesi falan derken bu kelimeler çıkacak. Sel sularının geri çekilmesi demek bu kelime. Evet, devam edelim. Trace, iz demek hocam. Revolve, dünyanın etrafında dolaşması. Birazdan göreceğiz. Evet, şimdi burada rich kelimesinden bu sıfattan fiil elde edelim. Enrich. Bakın bu sıfat, şu gördüğünüz fiil. Zenginleştirmek. Large, sıfat hali geniş. Enlarge, genişletmek. Omuzları wide, geniş. Widen, yolu genişletmek. Broad, broaden. Neyi broaden edecektik hazırlayın, hatırlayın. Horizon, ufkunuzu genişletin derken kullanıyorduk. Long, uzun. Lengthen, uzatmak. Daha çok şunu görürüz. Shorten, yolu kısaltmak. High, yüksek. Heighten, yükseltmek. Cesaretlendirmek. Şunu gördüğümüz zaman başka bir kelime sanmayın hocam. Long sıfatının fiil hali hocam. Derken geçelim bir sonrakine. Trace, izini sürmek, peşinden gitmek. Track, filmlere çok çıkar, izini bulduk falan derken trace ya da track. Evet, dünya, revolve. Dünya güneşin etrafında döner şu kadar zamanda falan derken rotasyon hocam. Rotate ya da revolve. Dünya revolves around the sun. Turn around the sun. Dünyanın etrafında döner derken kullanılıyor. Farz et ki, suppose that, assume that, presume that, bunların hepsi farz etmek, varsaymak. Şunlar da isim halleri. Farz-ı misal falan deriz ya hocam. Geliyoruz on ikiye.
Hatasız, tam doğru. Hatasız jeolojik ve sismolojik analizler are nokta noktadır. Bir daha söylüyorum. Eksiksiz, hatasız jeolojik ve sismolojik analizler are nokta noktadır. Neyden önce? İnşaata başlamadan önce. Güzel. Nasıl inşaata? Prone to earthquake activity, yani deprem aktivitelerine meyilli arazilerde, alanlarda inşaata başlamadan önce. Hocam reading parçası diye düşünün bunları ya. Her birisi çok güzel cümle. Doğru düzgün jeolojik ve sismolojik analizler yapmalısınız. Bunlar çok önemlidir. Neyden önce? Depreme yatkın, depreme meyilli yerlerde inşaata başlamadan önce. Deprem analizi falan yapılır ya hocam. Toprak analizi yapılır. Evet, nedir? Önemli. Önemli anlamına gelen kelime hangisi? Vital, crucial, necessary, essential. Hiçbirisi yok. İmperatif var. Emir cümlesi, imperatif. İmperatif önemli demek hocam. Hayati demek. Evet, cevabımızı bulduk. Saldırgan, offense futbolu. Defense, savunma, offense, saldırı. Remote controller, remote akraba, uzak akraba. Virtual reality, sanal gerçeklik. Spiritual powers, ruhani güçler. İmperatif, önemli, hayati. Evet, prone to, meyilli olmak bir şeye. Vulnerable to, kırılgan olmak insanda kullanılır. Hastalıklara karşı kırılgan olmak susceptible. Bir de ne vardı? Fragile vardı. O da objenin kırılgan olması. Vulnerable to, susceptible to, prone to. Kırılgan olmak, savunmasız olmak, meyilli olmak bir şeylere karşı. Evet, önemli anlamına gelen kelimeyi söyledik. Ruh, ruhani dedik. Geldik on üçe. Toplumumuzda eğer yaralanırsan neyden dolayı? Ne toplumu ya? Ülkede mi diyelim? Evet, toplumda neyse. Eğer yaralanırsanız neyden dolayı? Birisinin negligence'ı, çok güzel hocam. Neglect fiilinden, değil mi? İhmal etmek fiilinden isim halini görüyorsunuz. Birinin ihmalinden dolayı yaralanırsan ya da because a product is dangerous, bir ürün tehlikeli diye yaralanırsan you may claim, ne iddia edersin hocam? Yaralandın. E ne? Tazminat. Hangisi tazminat? Compensation. Kompense etmek. Compensation. Evet, make up for phrasal verb'i bunu biliyoruz, öğreniyoruz. Aynı zamanda damage var ya hocam, hasar görmek. Sonuna s takısı aldığı zaman tazminat anlamında kullanılıyor. Perception, algı, algılamak demek hocam. Filmi de var. Administration, yönetimle alakalı. Tend to, yukarıda gördük, meyilli olmak. Appear, ortaya çıkmak. Appearance, görünüm, görünmek demek hocam. Önüne this eklerseniz ne oluyor? Gözden kaybolmak. Yönetim, administration. Perception, algı.
Disappear, gözden kaybolmak. Appear, görünmek, ortaya çıkmak. Geldik on dörde. Stress. Hocam stres biliyoruz ya, stres. Aynı zamanda vurgulamak demek. It must be stressed that, yani şu vurgulanmalı, üzerinde durulmalı. The nokta nokta of surgery. Ameliyatın nokta noktası. Tamam, bir sürü şey cevap olabilir. Depends, bağlıdır. Bakın araya bağlaç koymuş. Sadece onu görüyor musun? Bu on, depend'in on'u. Evet, bir daha söylüyorum. Üzerinde durmak lazım, vurgulamak lazım ki bir ameliyatın nokta noktası sadece el becerilerine, o bireysel cerrahın, surgery, cerrahi müdahale, surgeon, cerrah. Cerrahın bireysel becerisine, el becerisine sadece ona bağlı değildir. Aynı zamanda bütün takımın etkili çalışmasına da bağlıdır. Dolayısıyla ne hocam? Bir cerrahi müdahalenin başarılı olması. Hangisi var burada başarılı olmak anlamına gelen? Rakip olmaz. Grace. Ne diyelim buna? Graceful. Böyle nezaket, güzellik. Negotiation. Şey, karşılıklı neydi? Hani böyle bir e, La Casa de Papel miydi o dizinin adı? İnsanlar ne oluyor? Oraya hocam banka soygunu vardı ya, o diziyi hatırlıyor musunuz? Rehine alıyorlar. Oradaki bir tane kadın ne yapıyor? Onlarla negotiate ediyor. Neydi? Karşılıklı görüşme. Baş müzakereci. Egemen Bağış var değil mi? Baş müzakereci. Negotiate, müzakere etmek. Tamam, bulduk kelimeyi. Distance, mesafe. Outcome, sonuç. Çıktı hocam. Cevabı bulduk. Zor bir soruydu. Bir daha alıyorum. Üzerinde durmamız gereken şu ki cerrahi müdahalenin başarısı, sonucu sadece doktorun, cerrahın el becerisine bağlı değildir. Aynı zamanda bütün takımın etkili oluşuna, orada bir sürü eleman var biliyorsunuz yani. Evet, emphasize, underline, stress, bir şeyi vurgulamak. Parçada işaret edilir ki diye çıkar. Hocam come gelmek ya, income gelir, parasal gelir. Outcome, result, çıktı, sonuç. Input girdi, output çıktı. Bu veri, bu sonuç. Income gelir, outcome çıktı. Sonuç bir şeyin, gider değil hocam. Evet, geldik. Diğer kelimemiz var mı? Compete'i biliyoruz. Rekabet etmek, competition, rivalry, rakip demek hocam. Evet, bir daha hatırlayalım, üzerinde duralım. Compete, yarışmak, rekabet etmek. Rivalry, rekabet, yarış. Bir yarış varsa mutlaka rival olur ya da opponent olur, birbirine karşı olmak demek. Geldik on beşe. Göçmenlerin çoğu The danger and bad condition of their long voyages. Ha. Tehlike ve kötü koşulları, uzun yolculuklarının tehlikesi ve kötü koşullarına, neyse artık o, in the hope of better life. Daha iyi bir hayat umuduyla. Hocam göçmen, yolda karşılaşacağı adam ne yapıyor? Muğla'dan Yunanistan şeyine gidiyor. Küçücük botun içerisinde. Onlar deliyorlar biliyorsunuz. Bunların içerisinde bunlara, bu tehlikelere ve bu kötü şartlara, yolculuğun kötü şartlarına daha iyi bir hayat kazanmak umuduyla ne yapar? Katlanır. Hangisi katlanmak? O da endure. Cümleyi doğru anlarsak zaten cevap geliyor. Immigrate, göçmek. Immigrant, göçmek, göçmen. Evet, Dido'nun şarkısı White Flag ne yapıyordu? Surrender, teslim oluyor. White flag, beyaz bayrak çekmek hocam. Surrender ya da ne vardı? Give up, give in, vazgeçmek. Populate, interrupt, don't interrupt me, don't intervene, don't interfere. Araya girmek. Release, mahkumu salmak. Hadise albümünü çıkaracakmış yakında. Çok önemli ya. Bir de aynı zamanda karbon gazlarını salmak demekti. Evet, surround. Surround evlerimizde var mı? dört artı bir sistemi var. Hoparlör sistemi. Ona surround sistem. Ne yapıyor? Odayı çevreliyor. Ordu sizi çevreledi. Ne yaparsınız? Surrender edersiniz. Teslim olmak hocam. Surround, çevrelemek. Surrender, teslim olmak demek. Population, nüfus. Populate, bir yerde yaşamak. Bir yerin nüfusunu oluşturmak demek hocam. Bunları söyledik. Araya girme, sözümü kesme. Kıbrıs'a ne yaptık? Müdahale ettik. Intervene ettik hocam. Evet, geldik on altıya. My sister was to take up acting after reading an Arthur Miller play. Ha. Arthur Miller'ın play'ini, oyununu okuduktan sonra rol, yani ne diyelim aktrist olmaya, aktör olmaya ne yaptı? Take up. Buna başlamış. Bunu ne yapmış hocam? İlham almış belli ki. Ve she went on to train Royal Scottish Academy'de, Müzik ve Drama Akademisi'nde eğitim almaya gitmiş, devam etmiş eğitimine. Ne yapmış hocam? Adamın eserini, oyununu okuduktan sonra bu acting olayına, rol yapma olayına başlamaya karar vermiş. Yani ilham almış. O da nerede var? Inspire var. Inspire, ilham vermek, ilham almak. Get inspired, be inspired, bir şeyden ilham almak. Inspiration, ilham kaynağı.
Edison'a sormuşlar. Başarının sırrı ne demişler? yüzde doksan dokuz perspire demiş. Alın teri, yüzde bir inspire demiş. İlham demiş hocam. Duyurulur. Videoyu izlemeyenler, sıkılanlar varsa duyurulur. Evet, deceive, aldatmak, kandırmak. Phrasal verb'ini hatırlayın. Emmek anlamına da gelen take in. Allow, izin vermek. Let, permit, allow. You are not allowed. Bunu pasif çok görürüz. You are not allowed. İzin verilmez sana fotoğraf çekmene. Emit'i söyledik release diye. You are under arrest. Tutuklusun derken çıkar karşımıza. Evet, kız kardeşim ne yaptı hocam? Rol yapma işine başladı. Give up vazgeçmek, take up başlamak demekti. Geçelim mi? on yedi. En iyi yolu neyin? Koleradan korunmanın en iyi yolu to clean food. To clean food. Bakın hocam şurası özne. Koleradan korunmanın en iyi yolu şudur. To clean food thoroughly. Etraflıca, boylu boyunca, bakın thoroughly, taraflı falan değil. Etraflıca, boylu boyunca ve ensure they are cooked before consumption. Tüketilmeden önce, yenilmeden önce onların pişirildiğinden emin olun. Sure, make sure, ensure, ensure. Hatırlayın. Evet, ne yapılır hocam? Onlar pişirilir. Nasıl pişirilir? Yeteri kadar. O da adequately var. Çok güzel cümleler değil mi hocam? Özel, private. Son zamanlarda sıra dışı, toleranslı, yeterli. Evet, şuradaki through. Through'yu biz ne diyebiliyoruz? Pencereden, tünelden, içinden anlamında kullanılıyor. Through. Aynı zamanda by, by means of, by way of, via. Türk Hava Yolları vasıtasıyla, internet aracılığıyla derken yoluyla, vasıtasıyla, aracılığıyla diyebiliyoruz. Bakın bir de şu yazımına bakın, fark var hocam. O'ların yeri değişmiş. Through, baştan başa, boylu boyunca, detaylı, ayrıntılı. Ne yapalım? Tamamen yıkayalım. İçinden değil bu. O yerleri değişik bakın. Through, şurada ise through diye çevriliyor. Evet, enough anlamına bir daha söylüyorum. Bu edattır, içinden diye kullanırız. Tünel varsa bu gelir. Kapı varsa bu çıkar karşımıza. Kapıdan, pencereden, tünelden diye çıkar karşımıza. Aynı zamanda aracılığıyla, vasıtasıyla şu gördüğümüz through ise boylu boyunca ayrıntılı, detaylı bir şekilde. Yani hocam in detail'la aynı şey. Detaylı bir şekilde, etraflı bir şekilde, detaylı bir şekilde derken kullanıyoruz. Private, public. Hocam özel okul, devlet okulu, kamu okulu derken karşımıza çıkar. Geldik on sekize. İnsanlar began looking to the way children language to see it if they could find him. İnsanlar ne yapmaya başladı?
Evet, anlamsız geldi ya cümle. İnsanlar ne yapmaya başladı? Bakmaya başladı. To the way children language. Çocukların dili edinmesiyle ilgili bakmaya başladı. Ne konuda hocam? Eğer onlar, yani insanlar herhangi bir onaylama alır mı? Bazı linguistlerin, dil bilimcilerin fikirlerinden. Evet, ilginç. Şimdi tam oturtamadık burayı ama şuradaki çocukların dili, dille ilgili ne var hocam? Language acquisition diye bir kelime var, bir tabir var. Bunu öğrenelim. Dil edinimi. Evet, insanlar yöntemler arıyor, yollar arıyorlar. Ne ile ilgili? Çocukların dil edinimiyle ilgili. Dil edinmek derken get, gain, obtain. Bunları biliyoruz. Elde etmek. Acquire, o da edinmek demek. Bir daha söylüyorum. Language acquisition, dil edinimi. Biz ne yapıyoruz hocam? Doğuştan geldiği zaman dili learn ediyoruz, öğreniyoruz ama şimdi dili edinmeye çalışıyoruz. Acquire, edinmek, ona benzeyen bir kelime daha vardı. O da require, gerektirmek. Dismiss, phrasal verb'ini hatırlayan var mı? Lay off, yani birini kovmak demiştik. Fire. Faint, solgun demek hocam, solgun. Evet, faint. Yani insanın renginin solgun olmasında pale'i kullanıyorlar ama rengin solgun olmasında faint'i kullanıyorlar. Pass out, faint, bayılmak, solgun olmak demek. Pass out, bir daha söylüyorum. Pass away dediğimiz zaman ise uzağa gitmek, yani ölmek. Bayılmak, ölmek. Bu neydi hocam? You look pale. Neyin var? Solgun görünüyorsun derken kullanılıyor. Başka? Dismiss'i söyledik, lay off diye. Hocam başka dikkatimi çeken, evet şurada bir şey vardı, önemli bir kelime. Pose. Poz vermek. Birinci anlamı bu. Pose. Ama daha önce söylemiştim. Bir tehlike arz etmek, risk arz etmek, tehdit arz etmek ya da tehlike arz etmek derken pose threat, pose danger diye mutlaka çıkacak karşımıza. Trap, tuzağa düşmek demek hocam. Tuzağa düşmek. Dalgalara hapsoldu falan derken, tuzağa düştü derken trap'i kullanılır. Geldik on dokuza. Bu arada cevabımız neydi? Acquire, acquisition. Yani ne yapmak? Edinmek. Dil edinimi derken göreceğiz, karşımıza çıkacak. Cümlenin başında olduğu zaman için diye çevirin. Gazın has the advantage, avantajı olduğu için daha fazla ısı üretme daha az maliyetle, hatta elektrikle kıyaslandığında. Şurada bir tane when it is var aslında hocam. Şurayı bir daha alalım. Elektrikle kıyaslandığında daha fazla ısıyı daha az maliyetle üretme avantajı olduğu için Gazın yani. It is more in heating a home. Bir evi ısıtmada. Hocam in'i sordu mu yandın. İşte kulağına buradan aşina olacak. Yapmada, etmede. Bir evi ısıtmada daha uygundur, daha kullanışlıdır. Hangisi var hocam? Daha yıkıcıdır olmaz. Daha mütevazidir. Modest, moderate demiştik. Daha etkilidir. Cevabımız sanırım C. Intention neydi hocam? O da niyet etmek. Coarse. Şimdi gelelim cevaplarımıza. Efficient, etkin. Neyle kullanılıyor? Zamanın etkin kullanımıyla kullanılıyor. Başka? Enerjinin etkin kullanımıyla kullanılıyor. Hoarse. <laughs> Bakın benim sesim olmaya başladı yavaş yavaş. Böyle sesin kırçıllı çıkması. Lazım mı? Lazım değil. Sana lazım olan destructive. Sana lazım olan efficient. Kesinlikle intention ama coarse lazım değil hocam. Efficient, etkin, verimli. Zamanın etkin kullanılması, enerjinin etkin kullanılması, mütevaziyi söylemiştik zaten. Geldik yirmiye. Bütün duygular ve hareketler of the main character in the book. Özneyi bulalım hocam. Bak senin gibi çeviriyorum. Sınava girdim. Bütün duygular, hareketler, ana karakter devam ediyor. He, toparlıyorum tekrar. Kitaptaki ana karakterin bütün hareketleri, bütün duyguları ifade edildi. So nokta nokta that öyle güzel, öyle kötü, öyle iğrenç, neyse artık. I felt like gibi hissettim. I was the one living his life. Onun hayatını yaşayan kişi gibi hissettim. Bu çevirileri böyle yapıyorsanız bu iş biliyor oluyor hocam Allah'ın izniyle. Bir daha söylüyorum. O kadar expressed ki ben kendimi I was the person living his life. Onun hayatını yaşayan kişi gibi hissettim. Nasıl verilmiştir, nasıl ifade edilmiştir? Güzel. Öyle yüksek ki olmaz. Öyle kısmen ki. Öyle mütevazi ki. Öyle kaçınılmaz ki. Öyle detaylı, ayrıntılı ki. Elaborately. Polis eve geldi, evi araştırdı. Nasıl? Elaborately. Nasıl? In detail. Nasıl? Truly. Ya da comprehensively. Hocam. Detaylı, kapsamlı, ayrıntılı. O kadar ayrıntılı ifade edilmiş ki kendimi sanki o hayatı yaşayan kişi gibi hissettim demiş. Görüşelim hocam.